Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün elimizde çok benzersiz bir örnek var arkadaşlar. Jungle ile alakalı bir örnek. Hemen baştan şunu söyleyeyim. Bu tarz örnekleri denk geldikçe paylaşırım ama belli bir düzenle periyotta değil. Çünkü bu örnekler her zaman denk gelmeyebiliyor. Yüzde yüz bir koç tarafından analiz gerektiren ya da fikir alınması gerektiren şeyler diyebilirim. Ha, bir oyuncu kendisi anlıyorsa ne ala ama bu tarz durumları anlayabilecek oyuncu genellikle Grandmaster ve Challenger zaten. Bir de videoyu beğenip yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Oyunla alakalı bir sorunuz varsa da ve koçluk almak istiyorsanız bana Instagram'dan D M yoluyla lütfen ulaşmayı unutmayın. Başlayalım. Şimdi benim bu örneğim şuradan geliyor. Ben her hafta sonu Kick'te bedava koçluk yayınları yapıyorum. Oraya bir Viego Jungle geldi. Dedi ki benim bir maçım var. Bakar mısın? Dedim tamam. Elos da burada zaten bu maçın ortalama Elos'u Elmas bir Master falan. Şimdi Viego'nun ormanını işgal ediyorlar. Nautilus ve Volibear. Bizim buradaki elimizdeki infolar ne? Buraya Alistar da yürüyor. Ekko'nun manası var ama Twisted Fate'in manası yok. Yani buradaki savaşta genel olarak bu taraf avantajlı bu arada. Twisted Fate manası falan doldu, doldurmaya çalışıyor ama Alistar'a pek saygı duymuyor burada. Sonra bir bakıyor Alistar falan tak tak çıkıyor burada. Twisted Fate'in oynaması gereken doğru oyun. Burada, bu tarafa biraz da yatık oynaması. Alistar'ı bot lane'de görmüyorken. Belki Alistar'ı buradan çıkmasını bekliyor olabilir, bilmiyorum. Garip hissetmiş olabilir adam belki Alistar base'e mi gitti gitmedi diye. Sonrasında burada Twisted Fate'i hallediyorlar, kesiyorlar Twisted Fate'in kötü oyunundan dolayı. Tak tak. Böyle bir son bir deniyorlar. Nautilus da burada bir Ekko'ya dönüyor işte, belki kule vurur, hallederiz diye skoru. Ama pek olmadı. Şimdi buradan sonra geldik Dana'nın koptuğu, koptuğu yere. Şimdi skorlara önce bakalım. Mordekaiser üç sıfır, Samira dört bir. Ama Viego'nun burada istediği şey ne? Ben az önce mid lane'de bir savaş kazandım. Rakip mid lane'i öldürdüm ve elimizde şu info var. Rakip support nehirde veya orman kamplarında herhangi bir savaş çıksa şu an yürüyemez. Evet, direkt niyetimizi anladınız değil mi bu saydıklarından sonra? Viego'nun şu an rakip ormana girmesinden bahsediyoruz ama hangi taraftan girecek? Burada çok bir analiz yapacağız ama şunu unutmayın. Oyun içinde bu kadar hızlı analiz yapmanız zor. Böyle bir seviyeye gelmek de bayağı bir zaman alır. Yani bunu ancak Grandmaster ve Challenger seviyedeki oyuncular anlayabilir. Ama bu da size çok iyi bir örnek olur da hangi tarz ve hangi hızda düşünmeniz gerektiği açısından. Şimdi neydi elimizdeki net infolar? Twisted Fate ölü. Nautilus yüz yüz base'e gidecek. En az on beş on beş yirmi saniye map'te yok. Şimdi top side'den girmeye kalkarsam şöyle bir sıkıntı var. Mordekaiser üç sıfır, Kalista sıfır üç. Yani buraya girersem Mordekaiser'in yerini zaten bilmiyorum. Buradaki savaşı kazanma ihtimalim zor. E şimdi buradaki orman kampına girersem Alistar bu arada yanımda. Alistar'la girmek istiyorum desem. E şimdi ne olacak? Samira'da dört bir. Ama şöyle bir sıkıntı var. Buradaki savaşa Nautilus katılamıyor. Çünkü ben yüzde Nautilus'un bu manayla buradaki savaşa katılamayacağını biliyorum. Manası bir şekilde gelse dahi en fazla bir tane Q atar. Pasif ile bir stun bitti sonra. Hiç bok yapamaz bu arada. İşte kalkan falan hiçbir şey basamaz. O açıdan Ben buradaki orman kampına girmek istiyorum. Evet, Samira da güçlü, Mordekaiser de güçlü ama tekrar söylüyorum. Buradaki en önemli olay haritadaki infolar. Bir de en ince detaylardan bir tanesini değinelim, değinelim. Bir de minyon dalgalarının durumu. Buradaki minyon dalgası freezelenecek büyük ihtimalle. Çünkü dört tane minyon şu savaşı birazdan halledecek. Sonra burada freeze. Bot lane'deki minyon dalgasına bakıyorum. Burası biraz Samira'ya doğru ittiriyor gibi bu arada. Ama genel olay şu. Viego ve Alistar bot lane'e kaybolduğu anda Nautilus manasız bir şekilde bot lane'i Samira'ya korumaya gidemez Nautilus olarak. Çünkü manası yok. Bir bok yapamaz. Yani Viego ve Alistar, bu arada bu dönüşmüş Viego'dur, unutmayalım lütfen, Twisted Fate değil. Viego ve Alistar bot lane'e kaybolduğu anda Samira'nın minyon dalgasını ileri açılıp dokunması çok zor. Yani ittirip buradaki savaşa katılayım, buradaki kampı koruyayım diyemez. Çünkü tekrar söyleyeyim, yanında Nautilus yok. Ormana girerse, Volibear yürürse falan iki versus üç kaybederler. Eş, eş de belki arkalarından yürüyebilir. Ha, Twisted Fate'in doğum süresi tabii ki çok uzun değil. Buraya yetişir ama tekrar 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 bin kere söylüyorum. Sonuçta Ekko da buradaki wave'i ittirecek. Twisted Fate buradaki wave'e yürümek isteyecek. Ondan sonra Nautilus base'e gidecek. Yani gerçekliğe baktığımızda minyon dalgalarının durumundan da Twisted Fate'in direkt buradaki orman savaşına katılmak isteyeceğini düşünmüyorum. Eğer çok zoraki kalmazsa. Yani top side'da Mordekaiser'ın yerini bilmiyorken ve Kalista'm o kadar güçlü değilken ben bot lane tercih ediyorum. Tabii ki de benim eşim de o kadar güçlü değil ama en azından karşıdaki support'un base'e gideceğini ve en az on on beş saniyem olduğunu biliyorum. Biraz on saniye az dedim pardon, işte en az on beş yirmi saniye. Anladınız siz ne demek istediğimi. O açıdan burada en azından iki kamp alamasak bile şu gagacılı çalmamız gerekiyordu. Peki Viego ne yaptı? Viego buradaki hiçbir, hiçbir seçeneği değerlendirmedi. İşte kendi merceğini kullandı. Buraya bir totem bıraktı. Kendi ormanına gidiyor. Yani bence bu kesinlikle yanlış bir kararda. Bakın Alistar burada doğru League of Legends oynuyor. Bot lane'e kaybolduğu anda bakın Samira ürktü. Yani Samira şu an wave'i bakın yürüyemiyor, vuramıyor, gördünüz mü? İşte mesela burada ne olacaktı? Bu kampı alacaktık. Eğer haritada baktık Nautilus iyice gecikiyor. Bu kampı da alıyoruz. Belki potansiyel olarak burada bir Samira gank. E çıkarsa ne ala? Sonrasında iki kamp Viego buraya devam ediyor. Peki bu infoyu nasıl aldık? Bir daha değerlendirelim. İlk önce skorlara baktık. Sonra bunun sıralaması size kalmış. Hangi sıralamayla bakmak istiyorsanız bakın ama çok önemli bu arada. Minyon dalgalarının burada durumlarına baktık. Takım arkadaşlarımızın haritadaki yerlerine baktık. Rakibin haritadaki infolarına baktık. Nautilus'un manasına base gideceğini biliyorum. Ama Mordekaiser'ın şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Twisted Fate'in ölü olduğu elimdeki infolardan bir tanesi. Bütün bunları analiz ettiğimde bot lane invade çok daha mantıklı gözüküyor. Şimdi bu neden mi zor dedim ben, artık bitireceğim ama son bir açıklama yapayım şunu.
Keratus'un aslında top lane'de invade atılabilir gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi map'te bazı insanların Mordekaiser gibi adamların nerede olduğunu bilmediğiniz zaman iş tehlikeli oluyor. Çünkü adam buralardaysa direkt buraya savunmaya yürür. Viego ve Alistar'ın play'i bok olur. Bu arada Mordekaiser ve Volibear şu an Viego ve Alistar'ı keser. Mordekaiser şu an çok çok güçlü arkadaşlar. O yüzden invade atacağınız zaman her zaman yan koridorlardaki minyon dalgalarının durumlarına, haritadaki rakibin ve takım arkadaşlarınızın pozisyonlarına ve kaynaklara bakın, işte can mana gibi bu tarz şeylere. Umarım güzel bir analiz olmuştur. Tekrar söylüyorum, elime geçtikçe bu tarz değişik analizler paylaşacağım. Belki farklı rollerde de olabilir. Sıkıntı yok. Her zaman buradayız. Kendinize dikkat edin. Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar diyorum. Kendinize cici bakın.